Evet, şimdi boya yapıyoruz. Salatalık. Biraz hafif desen vermeye çalıştım. Ketçaba bandırıyoruz. Ve şöyle bir baskı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Virgüle benzer bir şey oldu. Evet. Burada da üçgen. Şöyle. Üçgen baskısı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Üçgen. Bu da elimize çiçek. Herhangi bir çiçek. Ketçapa bandırıyoruz ya da herhangi bir şeye. Herhangi renkli bir şeye. Sonra böyle gördüğünüz gibi nokta nokta baskı oluyor. Mesela boş bir şeye atış yapalım. Bakın. Böyle nokta nokta boyalar yapıyoruz. Bu da benim kızım yapıyor. Salatalık, çiçek, patates, ee, havuç. İstediğiniz sebzeyi, meyveyi doğrayıp ketçaba bandırıp boyama yapabilirsiniz. Baskılar. Ketçap, herhangi boya olur. Herhangi bir aa, geçen frambuaz yapmıştık. Frambuaz e, suyundan yapmıştık. Ee, şimdi bir de yer fıstığını deneyeceğiz. Elimizde şöyle bir yer fıstığı. Yer fıstığını bandırıyoruz ketçapın içine. Bakalım ne olacak. Böyle bir iz çıktı. Tekrar. Gördüğünüz gibi ne güzel izler çıkıyor. Bunu yuvarlayarak da yapabiliriz. Aslında temiz bir kağıt getirelim. Şunun arkasını deneyelim. Sonra temiz kağıda yaparız. Şöyle. Evet.